Aslına bakarsanız bu fabrika o küçücük alanda kuruldu. Önce zihninizde bir şeyleri kurmanız gerekir. Yani gideceğiniz noktayı belirlemeniz lazım. Bir amacınız yoksa, bir hedefiniz yoksa, bir vizyonunuz yoksa zaten boşa çalışırsınız. Benim ilk öğrenim hayatım Konya köylerinde geçti. Köy ilköğretim hayatı geçirdim diyebilirim. 5 farklı ilkokulda okudum. Bundan dolayı çok farklı sosyal çevrelerim oluştu diyebilirim. Sonrasında Konya merkezde ortaokuldan sonra lise dönemine geldiğimde yüksek teknoloji diyebileceğimiz bilgisayar teknolojileri anlamında lise döneminde tanıştım. O dönem Fatih Teknik Lisesi'nde mezunum ben. Fatih Teknik Lisesi'ne Dünya Bankası'nın vermiş olduğu bilgisayar laboratuvarı kurulmuştu bir tane ve ilk bilgisayar deneyimlerimizi biz lisede yaşamaya başladık. O zamanlar tabii ki bilgisayar çok fazla tanınmış değildi. Hatta dönemin başbakanı bilgisayarı tanıttığında başbakan bilgisayarla oyun mu oynuyor gibi medyada böyle farklı haberler bile görüyorduk. Bu süreç içerisinde biz tabii bilgisayarla tanıştığımızda bilgisayarın neler yapabildiğini, ne şekilde programlanabildiğini hem almış olduğumuz eğitim gereği hem sürekli laboratuvarlarda geçirmiş olduğumuz zamanla birlikte hızlı bir şekilde öğreniyorduk ve aynı zamanda elektronik eğitimi de alıyorduk. Elektronik laboratuvarlarında çeşitli devreler, dijital devreler üreterek bilgisayarlarla elektronik sistemleri birbirine bağlayarak farklı küçük de olsa prototip devreler üretiyorduk. Aslına bakarsanız ilk bilgisayarla ve yüksek teknolojiyle tanışma dönemim o dönemlere rast gelir. Ancak daha eskiye bakacak olursak ben çocukluk dönemlerimde de robotiğe karşı bir ilgim var. Kendimiz de ne üretebiliriz? Kendimize yeni oyuncaklar, tabii ki oyuncak endüstrisi o günlerde o kadar gelişmiş değil. Kendimize oyuncaklar neler yapabiliriz anlamında. İşte makaralardan, çeşitli küçük teyplerin motorlarını sökerek işte farklı kaldıraç sistemleri, vinç sistemleri, uzaktan kumandalı arabalar şeklinde böyle evde kendimce birçok küçük prototip oyuncaklar geliştiriyordum diyebilirim.